Başladık da.
Başla.
Herkese merhaba arkadaşlar. sekizileri kanalımıza hepiniz hoş geldiniz. Bugün neredeyiz?
<laughs> Samsun'dayız arkadaşlar bugün.
Akkuş'tan özel çıktık. Geldik Samsun'a.
Otobüs videosu çekeceğiz arkadaşlar. üç tane, dört tane falan video çekebiliriz bugün.
Koca yolu geldik. Bayağı Akkuş Samsun kaç kilometre lan?
Akkuş Samsun aşağı yukarı yüz elli kilometre var herhalde.
yüz elli kilometre falan bir yol geldik.
Aynen.
Bir üç dört tane otobüs videosu çekmeyi planlıyoruz bakalım. Aslında kaydı geriden açsak iyiydi. Yolda kaza falan olmuştu. Bayağı bir bekledik. Şu an iki saati geçti. iki saatten beri yoldayız. Gelmek üzereyiz. üç dakikalık falan yolumuz kaldı.
Tatil yerim, seyahatin sahibi, turizmin sahibi Volkan abimizin yanına gidiyoruz arkadaşlar. Onun arabalarının videosunu çekeceğiz. Bizim verdiğimiz yapma bir araç vardı, Tourismo. Onun videosunu çekeceğiz. Ondan sonra Tourliner var, onun videosunu çekeceğiz. Cityliner'ın videosunu çekeceğiz. Böyle üç tane video çekeceğiz ve turizm hakkında istişare, sohbet, otobüsçülük hakkında istişare ve sohbet videosu çekmeyi planlıyoruz. Bakalım şu an dediğimiz gibi Volkan abinin yanına geçmek üzereyiz ofisine. Onun yanına bir geçelim, ondan sonra kaydımıza devam edelim. Çekiyor musun? Evet arkadaşlar, arabanın yanına geldik. Şimdi cold start yapacağız.
Evet, şu an çekim için daha müsait bir alana gidiyoruz. Arabayı çalıştırdık, yazılarını yapıştırdık. Herkese merhaba arkadaşlar. sekizileri kanalımıza hepiniz hoş geldiniz. Bugün yanımızda görmüş olduğunuz gibi iki bin on üç model Tourismo var. Aracımız komple yeni tipe çevrilmiş. Gördüğünüz gibi zaten rengi çok başka. Diğer perondaki arabalar gibi değil. Gören bir daha bakıyor. Bu araba daha önce Keremgil'deydi ve biz bu arabayla keyfi olarak Akkuş'un içine giriyorduk. Bakan bir daha bakıyordu, bakan bir daha bakıyordu. Öyle güzel bir rengi var. Aracımızın önünden başlayacak olursak dediğim gibi komple yeni tipe çevrilmiş far, tampon, aynalar, arabanın üstü her yeri değişik. Çok güzel, çok yakışıklı bir görüntüsü var. Araba önden çok heybetli duruyor. Farlar falan dediğim gibi her şey yeni tipe çevrilmiş. Aracımızın biraz ellenmeyen yeri kalmamış gibi. Çok orijinal bir yeri yok ama güzel oturtulmuşlar. Aracımızın yakıt deposu burada. Burada ufak bir sinyalimiz var. Burada e, ufak bir gözümüz var. Burada da şalterlerimiz var. Çelik jantlarımız var. Bunları siz almışsınız değil mi Kerem bu arabaya?
Evet.
Bunlar da kaçak çelik jantlar ama Volkan abi gerçekten çelik jantlara çok iyi bakmış. Jantlarda kararma ya da çizik falan hiçbir şey gözükmüyor.
Volkan abi bu jantları hiç parlattın mı?
Yok, hiç parlatmadım.
Abi bizim arabalardaki jantlar simsiyah kömür gibi olmuş.
Sadece <laughs> yok.
Yani bakımdan mı geçiyor bu?
Biz yoldan gelince köpüklü suyla, süngerle yıkıyoruz, siliyoruz.
Fırça vurmuyor değil mi abi kesinlikle?
Yok, süngerle. Hiçbir zaman parlattırmadık şimdiye kadar yani.
Ya mavinlere laf anlatamıyor Kerem abi. Jantlar gerçekten simsiyah olmuş. Çizik üstü hep.
Abi sen Alcoa da kullandın. Bundan mı memnunsun Alcoa'dan?
Bunlar güzel ya. Bunların parlaklığı hiç gitmiyor yani.
Herhangi bir çatlama, kırılma falan da bir şey yapmadı değil mi abi?
Yok, hiçbir şey yok. Aa.
Yok, gerçekten çok güzel duruyor jantların abi. iki yıl falan olmuş muydu Kerem siz arabayı vereli?
İki yıl oldu.
iki yıldan beri tertemiz duruyor abi gerçekten. Demek ki bakımdan geçiyor bu. Aracımızın camlarında değişen var. En arka camı farklı yeni tipe çevrildiği için buradaki düzende hiç oynama yok. Tamamıyla aynı. Aracımızın bagaj yerlerine geçecek olursak. Buralar da mı kilitli abi?
Açık açık açtım.
Galiba bu taraf açılmıyordu. Az önce biz burayı açamadık. Arkayı açtık. Çok da basit bir şekilde açılıyormuş aslında. Gördüğünüz gibi büyük bir bagaj yeri var. Biraz üstten basık. Tabi tabii ki bir Travego değil. Ama güzel bir büyük bir bagaj yeri var. Aynı şekilde buraya geçecek olursak. Burada daha küçük bir bagaj gözü var ve yatak yerimiz var burada. Burayı bölmüşler ikiye ama bagaj yerleri biraz basık. Bu arabalar genelde e, turizmde kullanılıyor. O yüzden çok bagajda bir işi olmuyor. Aracımızın yatak yeri de bu şekilde. Gördüğünüz gibi tamamıyla dar. Bu tarafa doğru da genişlemiyor. Çok da büyük bir bagaj yeri yok. Kerem birazdan buna bir Kerem bir giriş testi yaparsın herhalde içeriden.
Tabii sen yaparsın.
Kerem boyu daha uzun olduğu için Kerem bir test yapacak arkadaşlar. Büyük ihtimal Kerem buraya sığamaz. Aracımızın aynı şekilde arkada çelik jantı var. Bu dediğim gibi bu düzen komple aynı. Aracımızın bu gözleri kilitli. Buralarda da egzozlar var. Aracımızın bu arka camı yeni tipe çevrildiği için farklı. Diğer tiplerde daha kare, köşeli bir cam var. Aracımızın arka düzenine gelecek olursak, arka düzen tamamen değişik. Normal iki bin on üçlerde arka cam kare. Bu ızgaraların hiçbirisi yok. Stoplarımız farklı. Ama gerçekten araba dediğim gibi yapma olduğunu hiç belli etmiyor. Çok güzel bir tasarım var. Çok da yakışmış. Bu krom plakalıkları, kare plakalığı sen mi almıştın Kerem? Bu da gerçekten çok güzel yakışmış arabaya. Aracımızın diğer tarafıyla devam edecek olursak. Burada e, değişmiş bir ızgaralığı var. Burada aracımızın radyatörü ve interkolü falan var. Bu tarafa gelecek olursak burada da bir gözümüz var. Bidonlarımız falan var ve aracın webastası var. Burada da bir gözümüz var. Burası anahtarla açılıyor. Elcik koymamışlar. Yatak yerini bu taraftan gösterecek olursak da yatak yeri aynı bu şekilde de. Bu taraftan da dar. Hatta bu taraftan daha dar gibi. Göster Kerem istersen. Buradan girmek içeriden girmekten daha zordur diye düşünüyorum. Çünkü çok dar bir yatak yerinin girişi var. Burada yatak yerinin camı var. Burada da fanı ayarlayabileceğimiz düğmeleri var.
Buradaki gözleri zaten yatak bagaj yeri. Buraları da göstermiyorum. Burada da deponun bir girişi daha var. Burada da depomuzun bir girişi de var. Burası da kilitli. Aracımızın dış tasarımı bu şekilde. Daha önce de dediğim gibi Keremgil'deydi bu araba. Keremgil'den geçti. Rengi falan olsun çok güzel aracın ve çok güzel çevirmişler arabayı. Bayağı bir işçilik yapmışlar ama çok da yakışıklı duruyor araba. Yani bilmeyen birisi anlarım bilmiyorum. Yani aracın model yılı hakkında bilgisi olmayan birisi bu arabanın çevirme olduğunu anlayacağını düşünmüyorum. Bilen birisi için çok detay var zaten bu arabada. Bence araba çok güzel. Çok da güzel olmuş. Benim dışında anlatacaklarım bu kadar. Şimdi de Kerem içiyle devam edecek.
Evet arkadaşlar, şimdi aracın içiyle ben devam edeceğim. Öncelikle kapımızı bir açalım. Bizi direkt girişte orijinal dolabı karşılıyor. Orijinal gözlü dolabı karşılıyor. Ee, bu aracımızın içi biz aldığımızda iki artı birdi. Tekrardan Volkan abi iki artı ikiye çevirdi. Maliyeti ne oldu Volkan abi bunun? iki artı ikiye çevirmenin maliyeti.
üç yüz bin liraya buldu.
Ee, geçen sene üç yüz bin, geçen sene değil hatta iki sene önce üç yüz bin liraydı değil mi?
İki sene önce üç yüz bin lira falan masraf ettik, evet.
Şu an ne kadardır abi tahmini?
Şu an yine bir dört yüz olmuştur herhalde.
Geçmiştir diye tahmin ediyorum ben de hatta. Çünkü arabanın koltukları yeni tip ve gayet güzel bir yakışıklı bir koltuğu var. Aynı şekilde aracın içiyle devam edelim. Yeni tipe çevrilmiş bir hostes koltuğu var. Göğsü zaten orijinal tra-, şey, Tourismo göğsü. Göğsünde vesaire herhangi bir oynama yok. Aracın içiyle de herhangi bir oynama yok. Ee, sadece ön camlarda kaş lambalarımız camın üstüne alınmış. Orijinal olduğunu biraz daha belirtmek için kaş lambaları camın üstüne alınmış. Aracımızın göğsüyle devam edecek olursak, e, ben bu arabaların kokpitine, kokpitin genişliğine hayranım gerçekten. Çünkü çok geniş, çok rahat bir kokpiti var aracın. Gördüğünüz gibi hatta utanmasan baga-, şey, bacak bacak üstüne bile atabilirsin yani. Ee, gerçekten çok güzel bir kokpiti var aracın. <clears throat> Şimdi şurada da ön camın, şey, yan camların üstünde de Volkan abi gördüğünüz gibi gittiği yerlerin magnetlerini takmış. Arabanın gezmediği, gitmediği yer yok. Dediğim gibi bu aracın sürüşü çok rahat. Bu aracın tek bir eksisi kısa şase olması. Orta şase olsaydı biraz daha iyi olurdu. Yolcu açısından da, bagaj açısından da biraz daha iyi olurdu. Gördüğünüz gibi teypleri yeni tipe çevrilmiş. Bu aracın teybinde ekstradan Bluetooth da var. Ee, ben aldığımızda bilmiyordum. Volkan abi görmüş. Ondan sonra <laughs> Volkan abi fark etmiş. Bluetooth'ta güzel bir özellik koymuşlar yani. Arabanın orijinal teybinde yok. A U X'a eklemişler Bluetooth'u. Onun harici zaten her şeyi aynı. Ee, değişen hiçbir şeyi yok. Otomatik far yok bu arabada. Ee, bizde bir tane daha iki bin on iki vardı. on ikide mesela otomatik far vardı. Bu araçta yok. Neden yok onu da anlamış değilim. Orijinal bir U S B çıkışı var aracın. Ee, geriye kalan düğmelerinden bahsetmiyorum. Zaten düğmeleri aynı. Aracımızda AdBlue iptal olduğu için AdBlue'dan uyarı yakıyor araç.
Onun harici ekstra söyleyeceğim bir şey yok. Göğsünden anlatacağım bir şey. Şimdi aracın içiyle devam edelim. Burada e, yine şoförün, muavinin araç evraklarını, kendi eşyalarını koyabileceği bir göz var. Gördüğünüz gibi şu şekilde. Bu araç iki artı bir iken de tavanı kısaltılmış tavan değildi. Hatta Faruk da hatırlarsan arabanın içinde gezmeye gezemiyorduk yani. Gezemiyorduk arabanın içinde. Ama koltukları gerçekten çok güzeldi iki artı bir iken. Hatta resimlerini durursa resimlerini de koyarız videoya. Ee, şimdi şu şekilde yeni tip bir koltukları var. Koltukları gayet rahat, gayet güzel. Koltukların arasında sadece şeyler var. Ee, işte radyolar var. Bosch'un radyoları var. Şu şekilde göster. Kulaklığınızı takıyorsunuz. Ses kısıp açıyorsunuz. İşte kanal değiştiriyorsunuz. Onun harici e, bu araçta televizyon yok. Bizdeyken de yoktu. Ortak televizyon kullanım bir şeyi vardı. Bir uygulama vardı. Ondan kullanılabiliyordu televizyon. Araçta hareketli bir sunroof var. İndirip kaldırılabilen. Bu da gayet güzel. Ee, sunroof'un cam olmasının avantajları arabayı biraz daha ferah gösteriyor. Biraz daha içine aydınlık gösteriyor. Arabanın diz mesafesine geçecek olursak herhangi bir koltuğa geçtim şu an. Benim boyum bir seksen yedi bu arada arkadaşlar. <laughs> Herhangi bir koltuğa geçtim. Aşağı yukarı e, şu şekilde dört parmak kalınlığında bir boşluk kaldı ön, önümdeki koltukta. Gerçekten gayet rahat, gayet rahat bir şekilde seyahat edebileceğiniz bir araç. Aracın orta dolabı orijinal, buzdolabı orijinal yani. Şu şekilde kaldıralım hatta, gayet geniş, büyük bir standart bir buzdolabı var. Şurada kahve makinelerimiz var. Şu şekilde, bunlar da standart büyüklükte. Ee, buraya bir ayna koymuşlar. Ee, bu aracın bir eksiğinden daha bahsedecek olursam ortada göz yok. Muavinin çayını kahvesini koyabileceği bir göz yok. Her şey apaçık ortada. Herhangi bir göz yapmamışlar. Yapsalar tabii daha iyi olurmuş.
Bu ışıklar orijinal mi var mı?
Orijinal. Ee, şimdi mesela bu ışık, bu ışıklar size alışık gelmeyebilir. Hatta Faruk da şaşırdı biraz. Bu ışıklar Tourismo'nun orijinal ışıkları. dört yüz üçte de böyleydi araç içi ışıkları. Bunda da böyle. Ee, güzel. Aydınlatması iyi. Çok arızaya düşmüyor bu ışıklar. Mesela Travego'daki floresanlar, Man'daki floresanlar çok çabuk bozulabiliyor. Bu araçta floresan derdi yok. Bu komple led. Bu da kolay kolay bozulmuyor. Aracımız kırk altı kişilik. Ee, gayet bir rahat, gayet koltukları güzel. Yani koltuk açıları da, koltuk genişlikleri de gayet iyi. Bu aracın dediğim gibi bir eksisi sadece kısa şase olması. Bu araç bir uzun şasisi olsaydı, yani dingili değil de orta şase olsaydı tabii daha rahat olurdu. Daha kullanışlı olurdu. Ee, şimdi aracın içinden de bahsedeceklerim bunlardı. Şimdi aracın biraz daha yakıtından bahsedelim. Ee, Ee, arabanın kullanışından bahsedelim. Hatta ön tarafa geçelim. Şimdi aracımızın sürüşüyle devam edelim. Volkan abi biraz daha araç hakkında bilgilerle bize bahsetsin. Şimdi bir dönelim buradan. Evet Volkan abi, bu aracın sürüş konforu nasıl? Yakıtları nasıl? Araç hakkında biraz bahsedebilir misin bize?
Yani sürüşü güzel yani keyifli. Ee, yola giderken keyif alıyoruz yani. Rotarları falan güzel tutuyor. Biz de zaten bakımlarını yaptırıyoruz.
Bildiğim kadarıyla da bu arabanın formatlı olması lazım. Doğru mu abi?
Yani gidiş normal yani. Öyle biz çok gaz basmıyoruz zaten. Normal ayarda gidiyoruz.
Evet. Formatın etkileri neler abi?
Ya yazın alırsan arabayı biraz sıkıştırırsan tabii bir taraftan boru falan çıkartıyor tabii haliyle. O yüzden ayarlı gitmekte fayda var yani.
Arabanın yakıt ortalaması ne kadar abi? Yüzde olarak hesaplamışsındır belki.
Yani şu anda yazın yüzde yirmi yedi, yirmi sekiz, otuz yoluna göre değişiyor.
Hı hı.
Ee, bizim hani çok bagajda işimiz olmadığı için hani bagajı yüklediğinde tam dolu olduğunda belki biraz daha yükselebilir. Ee, ama genelde yirmi yedi yirmi sekiz bandında yakıyor. Bizim için de normal yani. Hani ideal. Neoplan da var bizde.
Arabanın
Neoplanlardan biraz daha az yakıyor bu araç.
normal şartlarda Neoplan'ın daha az yakması lazım Mercedes'e göre.
Bu az yakıyor. Ben de yani Travego'dan Travego biraz daha bundan fazla yakıyor ama e, Tourismo'nun bu bir beşleri özellikle yakıt olarak iyi yani.
Biraz daha ekonomik. Bu araba şimdi iki senedir falan sende abi. Ee, hani kronik bir arızası var mı? Kronik bir problemi var mı bu aracın?
Yani kronik bir e, arızası olmadı. Biz ilk aldığımızda enjektörlerini değiştirdik. Harici başka bir masraf yapmadık.
Motor yaptırmadın abi.
Yok.
Arabada orijinal bir milyon dört yüz elli binde dedin.
Evet, doğrudur.
Orijinal motor mu acaba bu abi?
Yok, dokuz yüz binde yapılmış motoru.
Yapılmış değil mi motoru?
Evet. Yani e, aldığımız arkadaşlarımız sağ olsun, dostlarımız iki buçuk milyonda falan dedi aracı. Biz de öyle <laughs> zannediyorduk. E, bu arabanın
Aldığı dostlar. <laughs>
bu arabayı ilk sahibi aradı beni. Ben de ilanı atınca dedi ki kardeşim bu kadar kilometreyi senin yapma şansın yok dedi. Ondan sonra nasıl yani dedi. Ben dedi bin, bin, bin yüzde falan dedi sattım zaten arabayı dedi. Şu araba, o araba şu an taş çatlasın bir milyon üç yüzde falandır dedi yani. dokuz yüz binde kendim yaptırdım motorunu dedi. Ben de işte bu e, H G S'nin şeylerini falan dokümanlarını araştırınca şase numarasından arabanın gerçek kilometresini öğrenmiş olduk yani. Ben araba bir milyon dört yüz değilmiş şu anda.
Satarken de ekstra veya bindiğinde orijinalliği yani arabanın.
Aynen.
iki bin on üç model bir otobüsün bir milyon dört yüz elli bin olması gerçekten çok iyi bir şey. Çünkü şu an piyasada çalışan, örnek veriyorum iki bin on sekiz iki bin on dokuz model arabalar iki milyon kilometreyi bulmuş durumda. Yani her gün gaz bastığı için senin arabanın kilometresinin bu kadar düşük olması gerçekten büyük bir ekstra abi.
Şans güldü diyelim yüzümüze.
<laughs> Evet. Şans eseri olmuş bir şey.
Keyfi mi çevirmişler abi?
Yani e, bu arabayı mesela şu sol tarafından bir ufak bir kaza yapmış. E, sonrasında çevirmişler e, yeni modele. Sonra çevirdikten sonra da zaten satmışlar arabayı. Çok bilmemişler. Bizim kaptanımız da çok titiz itinayla kullanıyor bu arabayı. Yani Alicük.
Ne yazıyordu abi arabanın arkasında? Alicik.
Geri görüş kamerası var mıydı abi ya?
Tabii.
Vardı değil mi? Hiç hatırlamıyorum.
Orijinal fabrika çıkışlı.
<laughs> Evet arkadaşlar, bu videomuz da buraya kadardı. Kanalımıza abone olmayı, videolarımızı beğenmeyi ve yorum yapmayı unutmayın. Şimdiden herkese iyi seyirler. Volkan abiye de tekrardan teşekkür ediyorum. Bizi konuk ettin abi.
Biz teşekkür ederiz. Sağ olun. Ayağınıza sağlık.
Herkese iyi seyirler.